İlimizde depremzede vatandaşlarımız, evi yıkılan, ağır hasarlı ve orta hasarlı vatandaşlarımız için bir tane Çukurova Şambayatı'nda, 3 tane de Sarıçam Buruk bölgesinde konteyner yapımı ile ilgili bölgeler ayarladık. Şambayatı'ndaki konteyner bölgesinin altyapı çalışmaları tamamlandı. Şimdi konteynerler gelmeye başladı. Yaklaşık %40'ı geldi kuracağımız konteynerin. Orası 500 konteynerle başlayacağız. 900'e kadar çıkabilecek. Yine Sarıçam'da da Buruk Mahallesi'nde 2, bir tane de stadyumun yakınında olmak üzere 3 tane de konteyner bölgemiz var. Buruk Mahallesi'ndekinin proje çalışmaları da tamamlandı. Dolayısıyla buradaki etap dolduktan sonra oradaki talep durumuna göre de oradaki etaba da başlıyoruz. Daha doğrusu zaten altyapısına her halükarda başlıyoruz.
Oradaki sayı belli mi Sayın Valim?
Orada yine 500'le başlıyoruz. 500'lük etaplarla devam etmeyi planlıyoruz. Biz de bu hasar tespit ile ilgili kesinleşme ve son durum ortaya çıktıktan sonra vatandaşlarımıza kira yardımı ya da konteyner talebiyle ilgili alternatifler zaten kendi elleri e-devlet üzerinden giriyorlar, taleplerini de belirliyorlar. Ona göre biz şu anda mevcut talep edilen konteyner sayısından fazla konteyner kurmak üzereyiz. Dolayısıyla bu talebi gün ve gün ihtiyaca göre artırarak gideceğiz. Dediğim gibi 4 ayrı alanda çalışmalarımız devam ediyor.
Bunu açayım ben. Yani nitelikli olduğu şey olmuş olur. Şey, bak burayı da çekebilirsin aslında. Direkt.